Hangi sporlar kalça ve diz ağrılarını arttırıyor? Basit bir ağrı ciddi sorunların habercisi olabilir mi? Kolay egzersizlerle ağrılarınızdan kurtulmak mümkün mü? Şimdi Üstüme İyilik Sağlık'ta.
Faydasından filan da.
Dizlerinizdeki ağrı eğer günlük yaşamınızı etkiliyorsa bu programı mutlaka izlemelisiniz. Çünkü çok keyifli ve çok değerli bilgiler alıyoruz uzman konuklarımızdan. Işık Hocam, dizlerdeki ağrılardan konuşuyorduk, orada kalmıştık. Size en çok hangi şikayetlerle ya da başka hangi ağrı sebepleriyle geliyor hastalar?
Ee, iki ağrı tipinden daha bahsedeyim. Bir tanesi e, oturursunuz yarım saat, kırk beş dakika. Sonra kalkmak istediğinizde şöyle olursunuz. Yavaş yavaş kalkmaya başlarsınız şöyle.
Vay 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 vay.
Bir durursunuz, hareket edemezsiniz. Ondan sonra yavaş yavaş biraz aksarsınız. beş altı adım atarsınız. Ondan sonra ağrınız biter ve normal günlük yaşantınıza dönersiniz. Bir böyle ağrı var. Bu ağrı da çok fazla şikayetle gelen bir ağrıdır. Bir de gece ağrıları vardır. Ee, özellikle orta yaş bayanların en çok şikayet ettiği, gece yatıyorum, dizlerimi birbirine değdirdiğim anda bir yanma
Hmm.
Hmm.
başlıyor, ağrı başlıyor, pozisyon bulamıyorum vermekte gibi bir ağrı vardır. Ama geceleri karıştırılan en önemli ağrılardan bir tanesi de belden gelen ağrıdır. Ee, bunun bütün bacağa yayılması, onu da karıştırırlar ve kramplarla birlikte olması. Bu tip ağrılarda son derece sık olan ve bize hastaların en fazla bu nedenle geldiği ağrı tipleri.
Peki huzursuz, özür dilerim.
Söyle söyle söyle.
Huzursuz bacak sendromuyla da karışıyor olabilir mi zaman zaman?
Aslında tabii hastalar bacaklarında ağrı varsa, şimdi hele e, ben ondan endişe duyarım. Bizim programımız insanları hasta etme programı değil, insanları hastalıktan koruma, kurtarma ve e, hastalıkları da anlama, anlatma programı. Onun için sakın ha bu şikayetler bende var, aa acaba mı endişesini duyabilirsiniz. Ama bu şikayetleri bir bütün halinde ele almak, muayene ile birlikte bütün halinde ele almak lazım. Çünkü akşamleyin hepimizin dizinde zaman zaman ağrı olabilir. Bazen kalkınca aman dizimiz takıldı gibi olabiliriz. Bu bir iki olur. Ee, ama ondan sonra ne zaman önemsenmesi gerektiğini de, e, ne zaman doktora gitmesi gerektiğini zaten biz sizlere ayrıca konuşacağız. Çünkü Işık Hoca'nın anlatmaya başladığı, yavaş yavaş ucuna ucundan girdiği daha çok bizim mekanik, yani oradaki yapıların takılmaları, sıkışmaları, oradaki anatomik bozukluklardan ziyade biraz daha bizim romatizmal ağrılar dediğimiz ağrılarla karışmaya başlıyor. Ee, ve e, bütün basit zorlamalarda bile aslında bir enflamasyon, bir iltihabi reaksiyon vardır. Ama bu reaksiyon eğer Sertliği, tutukluğu yarım saatten daha uzun süre yapıyorsa, her sabah kalktığınızda, her otur, uzun oturuşunuzda diziniz kilitleniyor ve yürümekte zorluk çekiyorsanız, o zaman bu biraz daha romatizmal gruba giriyor. Enflamasyon, yani ilaçlarla tedavi edilecek gruba giriyor. Ee, ama biz daha çok bugün biraz daha işin mekanik takılmalarla, oradaki yapılarla, yumuşak dokularla ve eklem içi yapılarla olan problemlerden bahsedeceğiz.
Hı hı.
Aslında hazır buradayken bir de slaytımız var. Onun üzerine konuşalım mı Işık Hoca?
Tabii canım.
Beraber böyle biraz hareket olsun. Ben de şöyle kalkarken şöyle. <laughs>
Yavaş yavaş şöyle, şöyle, şöyle. <laughs>
Evet, dizine gidelim. Çünkü diz ağrılarını hissedenler, duyanlar, e, hele bizden bunları dinleyenler birdenbire hep böyle tıp fakültesi öğrenci sendromunu hatırlarsın değil mi? Ben hep onu söylerim yani.
Aman aman aman. Hocam yani.
Hepimiz aman dizler, menisküs olduk, bağlarımız gitti ve, ve santirim bursitler, hep, ben hep olmuştum bunları sıradan herhalde olmuşuzdur yani.
<laughs>
Yani soft sol bir adam sporcu.
Herhalde. Ben çok şey geçirdim hocam. Onun için biliyorum. Yani dizlerim benim kötü.
<laughs> Ya Türkiye'nin en iyi diz uzmanlarından birisi dizlerim kötü diyor.
<laughs>
E ben de bir şey söylemiyorum bu arada.
Ben de bahsetmiyorum kimseye zaten.
<laughs>
<laughs>
Hiç bahsetmedik değil mi şu anda?
Yok hiç.
<laughs> Siz duymadınız, duymadınız bizim dediklerimizi. <laughs> Evet, e, gerçekten diz ağrısı e, ne zaman tehlikelidir, ne zaman çok önemlidir sorusuna burada bir cevap vermemiz gerekiyor. Işık Hoca bir şeyler söyler misin?
Şimdi tabii e, hocam tüm vücuttaki aslında bir ağrı tipi var. Yani ani gelen bir ağrı birkaç saniye sürüyor, geçiyor. Şimdi hastalar bunu hakikaten önemsiyorlar ama biz o ağrıların nedenini bulamıyoruz. Yani dizinizde bir iki saniye bazen bir ağrı olabilir, geçer, bir daha da olmayabilir veya iki üç ayda bir olabilir. Bu ağrıları çok önemsememek gerekiyor. Bunlar o andaki reflekse bağlı, sinir sisteminin uyarılmasına bağlı, pozisyona bağlı ağrılar olabilir. Aynı gece kolunuzu pozisyon olarak yatıyorsunuz, uyuşuyor, hareket ettirince geçiyor. Yani bu tamamen pozisyonel olaylar ama devamlı hale geldiği zaman, sıklaşmaya başladığı zaman ve sizin hareketlerinizle bu ağrılar artıyorsa o zaman artık tehlikeli hale gelmiş demektir.
Ya da bir diz ağrısı kaç günden daha fazla devamlı dediğimiz zaman onu söyleyelim. Ne kadar sürerse devamlı anlamını almalıyız?
Şimdi onu gün olarak söylemeyelim hocam. Mesela sizin e, haftada bir iki kere diziniz ağrımaya başladıysa, önce bu ayda bir iki ile başladı, sporla başladı, fazla yürüdüğünüzde başladı. Sonra bu daha sıklaşmaya başladı ve artık sizin günlük yaşantınızda da ağrılar başladı. İşte bunlar artık sıklaşmaya başlıyor demektir. Sonra zaten devamlı hale gelecektir. Yoksa hani üç gün arka arkaya diziniz ağrırsa bu önemlidir gibi bir şey söylemek çok zor.
Harika.
O, öyle bir şey söyleyemiyoruz.
Şişliklerden de bahsedelim.
E tabii şimdi bazen iki tipi var. Bir şişlikle başlar, ağrı sonra gelir. Bir de önce ağrır, sonra şişlik geliyor. Şimdi buradaki olay şu, e, eğer dizinize aşırı yüklenme varsa dizlerin ve eklemlerin içinde sinovium denen bir yumuşak doku var. İşte kıkırdak beslenmesini sağlayan doku. Bu doku benim üstüme çok geldin diyor. Biraz yavaşla bakalım diyor ve dizin içini şişiriyor. Ağrısız oluyor bu. Fakat siz dinlemiyorsunuz. Ben devam ederim diyorsunuz. Nasılsa ağrınız yok. Bu sefer ağrı başlıyor kıkırdağın altındaki kemikteki sinirlerden dolayı. Bir de ani ağrı başlanmalarıyla birlikte travmatik dönmeler, fazla aşırı yıpratmalar. Bunlarda ağrıyla şişlik aynı anda başlıyor. Ağrı başlıyor, arkasından hemen şişlik geliyor. Onun için şişlik de ağrı da bir savunma mekanizması. Yani ağrıyı yok etmek de hani bazen kötü bir şeydir biliyorsunuz.
O alarmı kaldı.
Daha çok kullanırsınız o eklemi ve daha çok e, bozarsınız. Bunun için hem ağrıyı hem şişliği çok önemsemek gerekiyor. Vücut size bir alarm veriyor. Benim de e, ihmal etme, benim dizim dizle ilgilen dizinle diye. Onun için e, hem şişlik hem ağrı çok önemli tabii.
Mesajı aldınız. Ben hiç tekrar etmiyorum. Herhalde açık oldu değil mi?
Kesinlikle. Şişliklere ve ağrılara dikkat.
Evet. Hele hele bu eğer kızarıklıkla birlikte olmuşsa, vücut bir kırıklıkla birlikte olmuşsa o zaman e, önemsemek ihtiyacımız çok basit sebeplerden de olabilir. O şişlikler, kızarıklıklar çok ciddi sebeplerden de olabilir. Ama Işık Hoca'nın da dediği gibi eğer bir, iki, üç geçmiyorsa o zaman gelmek lazım.
O zaman
Çömelme aslında iyi bir muayene kriteri olabilir mi? Biz hastalarımıza burada nasıl kendinizi muayene edebilirsiniz de anlatıyoruz. Yani şöyle vay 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 vay.
yardım edeyim mi hocam?
<laughs> Hop diye kalkarım valla. Hop.
Tabii dizinizde problem varsa kalkamazsınız.
<laughs> Biraz zor.
Kalırsınız öyle.
<laughs>
Çok önemli. Yani bence çömelme, şimdi şöyle bir çelişki var tabii. Belinizi korumak için çömelin diyoruz. Çömeldikleri zaman ağrıyor, çömelmeyin diyoruz. E ne yapacak hasta yani, çömelmeyecek, hiçbir şey yapmayacak. Onun için işte koruyucu tıp çok önemli hocam. Yani burada onu belki konuşuruz. Önce vücudumuzu korumamız gerekiyor ki bunlar oluşmasın. O daha da önemli bence.
Tabii çömelirken ağrılar özellikle diz kapağının arkasındaki e, kıkırdak bozulmuşsa çömelirken ağrıları biraz daha arttırabiliyor. Çömelmeyle kastettiğimiz aslında merdiven inme de bir nevi çömelmedir.
E tabii yani orada da
Yani e, dizin kıvrılması, e, yani normalden çok aşırı kıvrılmaları.
aslında çıkarken de kıvırıyorsunuz. Yani şu hareketi yaptığınızda da kıvırıyorsunuz ama ikisindeki etkilenen eklemler farklı. Yani birinde başka eklem, birinde başka eklem etkiliyor. Yoksa e, hani dizin normal hareketlerinde hiçbir şey olmuyor. Yani tabii bunu söylemek lazım. Şimdi e, Yürümeyeyim mi peki doktor bey?
Ha yani.
Dizim ağrıyor, yürümeyeyim mi? Bana dediler ki yürümeyeceksin, istirahat edeceksin.
Ne kadar çok ya, ya.
altmış yaşında. Nasıl ya, oturtacak mısınız bütün gün bu kişiyi? Yok öyle bir şey.
Ne kadar rahatsız oluyor, ne kadar itici. Yani e, çok sık görüyorum. Sana da öyle geliyor.
Evet, hasta yürümem yasaklandı.
Yasak. Yani yürümek yasak olan çok nadir problem vardır.
E ne yapacağız?
Yürüme yasak. Yani hiç böyle bir şey görüyor musun?
Çok tabii hocam mümkün değil ancak e, çok ani, akut bir yaralanma, büyük bir yaralanma varsa ilk yirmi dört kırk sekiz saat içerisinde doktoru bir dinlendirme verecektir.
Yani hocam.
O kadar. Onun dışında e, yürümenin ve hareketin yasaklanması, eğer yas-, ben şöyle söylüyorum, eğer yasak olsaydı insan eklemli doğmazdı. Dolayısıyla biz eklemli olduğumuza göre hareket etmemiz gerekiyor. Hareket gerekli. Ben öyle düşünüyorum.
Tabii ağrı duyarak yapmamak gerekiyor.
Evet.
Tabii.
Şimdi mesela hasta yürü, yürüyebilirsin. yirmi dakika yürü. Ağrın yoksa devam et. kırk beş dakikaya kadar çık. Ama ağrın varsa dinlen. Başladıysa. Yani ağrılı yapmamak lazım. Ama
En büyük uyarıcı, en büyük alarm vücudun sesini dinlemektir.
evet.
Tabii.
Ve e, bazen işin başında böyle ağrı var mı yok mu çok fazla dinlersek de o da fazla. Var mı acaba yok mu acaba? Ama eğer yürüyebiliyorsanız o zaman düz yolda. Ama hiçbirimiz merdiven inmeyi, çıkmayı, özellikle hoplamayı, sıçramayı hele hele orta yaşındaki insanlara önermiyoruz.
Tabii.
Evet.
Ee, orta amaçla yapmıyor ama, ama düz yolda yürümenin yasak olduğu durumları, yani bir belki cerrahiden sonra, çok akut kırıklardan
Yani spor amaçlı önermiyoruz hiç değilse.
Evet.
sonra, travmalardan sonra belki, ama onun dışında hayır, yok böyle bir şey.
Veya kırıktan sonra filan.
Onun için e, o önemli. Ben aslında yürümeyle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Birçok insan evde yürümeyi ve yürüme bantlarını çok seviyor.
Evet.
Yürüme bantları da dört yüz elli lirayla iki bin dört yüz elli arasında değişiyor.
elli bin euroya var hocam. Şimdi bahsedelim size, bir yürüme bantı var.
Öyle mi? <laughs>
elli beş bin euro.
Altın kaplama.
Hayır.
Değil, değil.
E, çok enteresan.
Ha.
E, bu e, ağırlığınızın yüzde otuzunu, kırkını e, şeye vermiyorsunuz. E, yere uygulamıyorsunuz.
Yere, yere, evet.
Dolayısıyla tepki gelmiyor. Uzay e, makineleri gibi yer çekimini kaldırarak sizi yürütüyor. E, ve çok pahalı, çok pahalı.
Ama o kadar para verdikten sonra muhtemelen üstüne basmaya kıyamayız o, o aletlerin
<laughs>
<laughs>
diyelim ve yine çok kısa bir araya gidelim. Ardından çok keyifli sohbetle devam edeceğiz.